Merhaba, hoş buldum.
Aç kalbini yaza diyoruz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeyim, ne söylemek istersin?
Yani güzel bir işbirliği, Sefo etkinliği, lansman.
Eventle ilgili, evet evet çok heyecanlıyım buraya geldiğim için. Biraz e, trafikte kaldık falan ama çok merak ediyorum yukarıyı neler var neler yok. Bakalım, güzel bir şeye benziyor.
Siz trafikte kaldınız ama az önce Sefo helikopterle yukarıya geldi. Trafiğe çözüm bulmuş.
Neyle? Helikopterle.
Helikopterle <laughs> trafiğe çözüm bulunmuş, tavsiye ederim.
Vah, <laughs> bayağı iyi. Evet.
Neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Dinleniyorum şu an. Tatilden yeni geldim. Ee, iki gün önce geldim.
Diziden ayrılmışsınız.
Evet. Evet.
Ee, diziyi soralım, ayrılığı soralım.
Çok güzel iki sezon geçirdik. Ee, senaryo bunu gerektirdiği için böyle bir karar alındı. Bakalım ileride ne olur? Ben hangi projelerle devam ederim? Bir de diğer taraftan okulum var. Hiçbir şey belli değil. Daha hala okuyorum.
Ve yazdayız.
Bilmiyorum ne olacak. Evet.
Tatil planları var mı?
Ee, bir Bodrum'a gittim geldim.
Yoksa
Bir tekrar e, Göcek ya da Bodrum yapacağım gibi duruyor. Bakalım.
hayırlısı, o zaman hayırlısı olsun diyelim hakkınızda.
Dinleniyorum şu an. Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz diyelim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.